Bizim Burhan İzgi vardı. Allah rahmet etsin, kabri nur olsun. Gelirdi benimle sohbetler. Acayip adamdı. Eski ihvandan, efendiyi de gezdirdi abi sana. <laughs> Ya kardeşim işimiz nedir? Yiyip içip abdest tazelemek derdi. Yani devamlı abdest tazelemek. Şimdi dururken böyle işte ikide bir lavabo müsait mi falan. Ev sahibi dedi ya işte bir dakika bekle hacı abi falan filan. Ya kardeşim işimizin adı ne der? Yiyip içip abdest tazelemek. Çok hoş böyle konuşmalar <laughs> var. Koca sarık, çok büyük sarık sarar böyle. Camiye gider, bütün millet ona bakıyor Erenköy'de. Kimsenin de sarık taktığı yok. Ondan sonra şöyle bir minberin oraya geçer. Karşı duvara kadar sarığı ha böyle bir atar. Bütün millet ne oluyor hacı abi falan. Sünnet-i seniye ittiba derdi. Başlardı sarar sarar. Kocaman sarık yapmış. Hocalığı da yok. Mübarek adam ya. Senin derdi sohbetlerin niye böyle kalabalık oluyor? Adapazarı'na gelirdi benden İzmit'e bir ara iyi geldi, gezdi benden. Sakal böyle böyle. Gören zaten uf. Hani bir hikayesini anlatıyorum ya. Gittim dedi memleketine Malatya Pötürge'den. Nüfus müdürüne gittim dedi. Çocuğumun adını yazdıracağım. Dedi ki ne koydunuz çocuğunuz adı? Dedi ki Enes. Dedi ki bu Arapçadır, ben bunu yazmam. Ya kardeşim benim çocuğumun kahyası mısın? Ben Enes istiyorum çocuğumun adı. Böyle dedi Arap isimleri bilmem ne. Eski zamanı söylüyor, bozuk. Ne yapabiliriz dedi. Tamam yazma abi dedi. Hiçbir şey yazma dedi ya. <laughs> Ondan sonra gittim diyor Pötürge'nin ağasına. Kimse ağa, aşiretin. Beni misafir etti. O hocam gel yedirdiler işi. Dedi bir maruzatım var. Dedi nedir? Bu nüfus müdürü böyle dedi. Gıcıklık yaptı dedi falan. Ya dedi. Sen git dedi yarın. Bir daha gittim diyor. Adam dedi. Ya beni niye dedi aşirete şikayet ettin dedi. Hocam dedi ya. Yakışıyor mu sana dedi falan. İstersen dedi Enes İbni Malik radıyallahu anh yazayım dedi ya. Ben de böyle ne hikayeler var. Senin dedi, ben dedi şaşırıyorum sana dedi. Niye dedi böyle? Allah Allah. Böyle millet giderdik bir çorba verirler, bir şey verirler. Tamam bunları yerdik. Adam bir de püsküvit çıkarır bilmem. Ya kardeşim bu püsküvitler, kırık kıraklar bidattır derdi ya. Bunlar sahabe zamanında yok böyle şeylerdi. Adam dedi ne yapayım hacı abi başka bir şeyim yok. Kardeşim derdi. Kaz eti, tavuk eti bilmem ne eti yani bu şimdi. Ya hacı abi derdim niye böyle söylüyorsun? Bizi de zan altında bırakıyorsun. Ben zaten bir çorba zor içiyorum. Sen niye? Ben et yemiyorum hakikaten zaten. Çoğu şey yiyemiyorum yani. Ya böyle niye yapıyorsun? Ya adama nazım geçiyor derdi. Adam dedi hacı abi hiçbir şey yok. Bari bir turşum var dedi. Güzel bir kurmuşum onu getireyim dedi. Getir abi dedi bir turşu yiyelim. Yedi bir küp turşuyu ondan sonra. Dedi vallahi damar iğnesi gibi geldi hacı abi dedi. Devamlı ondan geziyorduk böyle. Biraz da baktım şimdi mübarek adam ya. Neşeli adam ama herkes anlamaz. Ya mübarek biz zaten bir yemek istemiyoruz, bir şey istemiyoruz, para istemiyoruz. O da istemez. Allah için zengin adam. Fakat Böyle hoş sohbet, muhabbet, arabada gelene kadar konuşturur, güldür. Ben dedi bu kadar hocanın sohbeti dolmuyor da seninki niye doluyor? Bunu araştırdım dedi. E dedim nerede araştıracaksın bunun hakkında, devlet bilmem ne istatistik mi yapmış? Ben anlattım dedi. Niye dedi? Yahu dedi arabada gidene kadar iğne vuruyorsun, gelene kadar iğne vuruyorsun. Bu kadar hastalıkla. Sen dedi çok hasta olduğun halde bu cemaati tercih ettiğin için Allah da sana cemaati gönderiyor dedi. Ben bunun sırrını bunda buldum dedi. Allah kabul etsin dedim. Allah zayi etmesin dedim. Onun için hakikaten buraya gelirken evde yatacak bile halim yoktu yani. Hani derler ya, yatacak yerim yoktu yani. O kadar <laughs> hastaydım yani. E şimdi geldim, Allah beni konuşturuyor. Neden? Bu millet Allah için gelmiş, onun için. Kimse kimseden para almaya gelmemiş, kız istemeye gelmemiş. Para toplamaya gelmemişim. Bir kuruş para istemem. Ha burada biz Allah için sohbet ediyoruz. Sen de Allah için geliyorsun. Muhabbet Allah için olunca feyiz geliyor. Feyiz gelince insana sakinlik geliyor. Bu sefer insan tat aldığı işi yapıyor. Tat almadığın işte baklava yemek olsa adam ağzını açamaz yani. Çünkü heves gelmiyor. İnsan yemek yemeye bile iştah lazım ya. İştah, iştah, istek. Bizim isteğimiz Allah'ın dinini öğrenmek, öğretmek. Allah için cemaat olmak, içtima etmek, sonra Allah yolunda dağılmak, evlerimize giderken affolup çıkmak. Hadi bir daha okuyalım. Allahümme inni üşhiduke ve üşhidü hamelete arşike ve melâiketeke ve cemi'a halqike bi enneke entellah la ilahe illa ente vahdeke la şerike lek ve enne seyyidena Muhammeden abduke ve rasuluke.